Nerede? Hani? Hani? Aha. Bravo usta. Bravo ustam. Porta kızım. Ama ayıkladın gibi geliyor bana.
Çok yakın at. Vallahi yine saldım.
Saldın ama.
Sözde.
<laughs> Sözde ayıkladın da gibi geliyor bana ama dur bakayım.
Ya sen niye atmıyorsun ya? Sen at.
Abi sen atsana, sen bana bakma ya.
Olur mu canım?
Ya abi ben diyorum ya bak. Ben ki işin keyfindeyim abi. Atılmış, vurulmuş, vurulmamış hiç önemli değil.
Ama bu da iyiydi bence ha.
Evet. Bu da güzel bir kuştu gibi geliyor bana ha orada.
He. Bu da güzeldi sanki.
Hayret ya bak köpekle o. Hani kızım? Hani? Hani?
Aferin kızıma.
Aferin, aferin.
Aferin sana. Aferin sana.
Aferin.
Aferin. <laughs>
Bravo. Gel Miros. Gel kızım. Tebrik ediyorum ustam.
Bence de güzel.
Güzel kuş. Evet. Tebrik ediyorum ustam.
Eyvallah kardeşim.
Güzel kuş. İyi köpek anladı Allah'tan. Ta nereden nereye bak.
He.
Görüyor musun ustam?
Aynen.
Ta o başta durdu.
Zaten orada Anka'da durdu ya bak.
Ta aynen Ankara'da durdu.
Demek ki yürümüş hayvan.
Yürümüş ama.
He.
Ya çil gibi yapıyor ya resmen.
Hayvan kalkmıyor la bak hele. He var mı?
Ya da keklik kınalı gibi yapıyor.
Ferma sanki.
Allah'ım.
Gel.
Ha tüy uçtu la gitti la abi.
Yedi o.
Gidiyor. Vallahi tüy uçtu gitti ya la abi.
<laughs> He.
Gördün değil mi? Allah Allah.
Çelik yelek giymiş diyorsun.
Vallahi çelik yelek giymiş usta.
Ama burada da burada niye fermayı bozdu? Buradan mı yürüdü acaba oraya?
Oradan yürümüştür abi. Bak burada kuş var. Bu hatta kuş var.
He. Bak geçmişsin ha kuşu.
Geçmişim bir de ya.
He.
Ama güzel de yerden yürüyor usta.
He.
Yani.
Bravo ustam be. Ne mesafe be.
Mesafeye bakar mısın? Köpe.
Benelli çalıştı.
Eyvallah. Aferin kızıma.
İyi köpeğe möpeğe değmedi usta.
Yo, köpeğe geçirdim.
He geçti aynen.
Aferin kızıma, getir. Aport.
Güzel güzel güzel.
Aport kızım, getir.
Aha.
Aport kızım.
Gel buraya Miros. Miros.
Aferin kızıma. Aport. Aferin kızıma. Aferin sana. Gel. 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 Aferin kızıma. Gel.
Yanına gelince hemen alma abi.
Gel.
Bir sev öyle al.
He. Ah, yo, gömecek. Aferin kızıma.
İlki hemen ha orada önünde bir yerde. İkinci daha şuraya kenara düştü.
Bak şey yapmamış, sıkmamış.
He aynen. Sıkmadı ya.
Kakarsa sen, kakarsa sende.
Kızıyor. Yumuşak ağzı çok yumuşak. Aa orada zaten şimdi.
Kakarsa sende. Ha burada.
Aa burada bir yerde ya.
Görüyor musun? Gördüm.
Ustam. Tebrik. <laughs>
Kardeşim. <laughs> Vallahi iyiydi.
Vallahi billahi bak. O kadar dünya yer geziyorsun. Bak geliyorsun abi burada nasibin ayağına hemen dolanı veriyor.
Heh. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Gel. Gel. Gel.
Para mı duruyor falan?
Kaplumbağağa Ares güzel ferma veriyor kaplumbağaya. <laughs> Birden dönüveriyor.
Bu Tosbağa'da da ne varsa bu ne?
Abi demek çok.
Köpekle ferma veriyor ya. Ustam at. Bravo. Ulan mesafeye bak ya.
<laughs>
Şuraya bak. Ustam üç yok falan mı taktın? Ne bu?
Yok vallahi kardeş. Buna dört şok takılı. Zaten başka şoku da yok ki.
Abi müthiş tüfek ya. Gerçekten hiç sınırı yok, mesafesi yok ya. Getir.
Bak çi çifteyle gözün kesmedi değil mi?
Orta. Vallahi kesmedi. Ben atmazdım ki.
<laughs>
Allah çarpsın atmazdım.
Aferin kızıma. Bir de ölü hayvan.
He.
<laughs>
Aferin Miros.
Getir.
Aferin.
Aferin kızıma.
Aferin getir.
Aferin sana. Aferin sana. Çok teşekkür ederiz.
Buraya kadar da getirmen en azından.
Vallahi.
Ustam helal olsun.
Bu hayvan da ölü.
Vallahi billahi helal olsun usta.
Teşekkür ederim.
Rast gelsin.
Demek ki kalkan inan ki bu.
Eline sağlık. He?
Demek ki kalkan var ya.
He olabilir evet.
Oydu. E vallahi arkadaş attığım mermi ha bu. Bak. Hah.
He. Sterling.
He.
on numara. yirmi sekiz gram. Canavar gibi bir şey abi. Ah.
Sterling yirmi sekiz gram on numara.
on numara.
on numara mermi.
Fişek de on numara.
He. Zaten
on numara.
Belmento bir.
Vurdum bir tanesine.
Aa, öbürü de oraya kondu.
Öbürü de kondu ya. Bir tanesine.
Aa, öbürü de oraya kondu.
Öbürü de kondu ya.
Aferin kızım. Aferin. Yine gömdün mü?
Lan o da burada. Miros burada. Porta. Porta burada. Burada. Getir. İkimiz de ayrı kuşa attık Allah'tan.
<laughs> Ben aslında gö gömmüş yine bak.
Ne yapmış?
Bak hele.
He.
Deşmiş içine bırakmış bu sefer. Kardeşim tebrik ederim.
Ne demek abi? Bir tane daha var.
Burada o da. Burada bir yerde.
He, burada bir yerde. Gel Miros. Porta gel. Gel burada. Bak ama köpekler koku koku geldi abi. Aha.
Ha.
Yürüyor yürüyor. Bak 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 bak. Ay fare gibi yürüyor.
Yok. O, o yediyse yürümez abi. Abi yürümez ya. Ne diyorsun gencacım ya? <laughs> Ya
<laughs> Çırpınıyormuş abi. Ya benelli yiyen iflah olur mu ya?
bak bak. Abi olmaz. Bak şimdi ne olmuş?
<laughs> Aynen.
Görüyoruz. Bak buradan girmiş, buradan çıkmış. Yani o istesen de şeyini, otopsisini yapayım.
<laughs> Evet, kanattan da almış ustam. Belli yani bak.
Tabii tabii.
Kanat ucu da gitmiş.
Gördün mü? Bak oradan girip buradan çıkınca kalp nerede?
Evet. Tamam. Naka.
Kalbin yanından işte tamam.
Ya sen ustam zaten keskin nişancı gibi adamsın ya. Ama çok güzel bıldırcın.
Çok güzel bir kuşmuş.
Vallahi billahi çok güzel bir kuşmuş ama yazık oldu işte.
Yazık mı oldu?
Tek tek sıkıntısı e, Haydar Usta'ya denk gelişi oldu. Yalnız ayakları bembeyaz ha ustam, bak bu göç olabilir ha. Aha önümde bir şey yürüyor la usta. Aha orada. Vallahi billahi.
Hazır ol.
Ben de görüyorum.
Bıldırcını yerde mi görüyorsun? Bıldırcın mı?
Vallahi göremedim. Ha buraya bir yere girdi. Aha at usta. Bıldırcın mı?
Tam noktasını gördüm abi.
Ya sen bir de atmayacağım ben.
He?
Bir de atmayacağım. Sen niye atmıyorsun?
Aha orada üstünden geçti köpek. Seni köpek üstünden geçti. Git git.
Aferin sana. Aferin sana.
Demek bak.
Heh. Miros üstüne basmış.
He. Bravo ustam, tebrikler. Abi bak. Sola doğru uçarsa ben atarım, sağa doğru uçarsa sen atarsın. Öyle bir şey yok yani. Sen düşünme. Sen rahat ol.
Tamam sen oraya geç.
Sen <laughs> ya bak işte.
Yok yok vallahi sen oraya.
Hayır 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 hayır.
Yok sen oraya geç.
Vallahi billahi. Abi bak.
Sen oraya geç. Heh. Sen oraya geç. Heh.
Allah Allah, taktı kafaya ya.
Tamam. Mesko.
Onu ben atmışımdır. He, yeşilse ben atmadım. Beyazsa ben attım abi.
<coughs> Çok güzel be.
İçinde yakalayamadım, omzuma oturmadı tüfek.
Evet.
Tam tam gidiyorken yakaladım. Ağacı geçiyorken <laughs> yakaladım usta.
Yani zaten
Bu güzel işte usta. Bu fena değil.
zaten bir saniyen yoktu ya. Ben de atıyordum yani.
Aynen. Ne kondu ya? Oraya bir ya şu anda köpeğin durduğu yerlerden birine kondu gibi geldi.
Buralarda mı?
Ha işte ha, köpeğin durduğu yerlerde bir yerde abi. Abi. Bravo be. Kafadan yapıştırdım ona usta.
Aynen köpeğe dedim geçireyim.
Köpeğe gelecek diye korktum. Ben de köpeği geçti. O yüzden atladım ben.
Şurada güzel atabilirdim.
He, aynen.
Yana dönünce sikinti oldu.
O bir sağ bir sol yaptı la usta. Sağ.
Ay ona gitsene, ona gitsene.
Ha ona gideyim ben abi.
O çünkü biraz yan düştü.
Aynen. Biraz korktum abi.